Hanımlar beyler, yeni bir dövme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte yaptığım ilk dövmeyi ve kanalın ilk dövme videosunu birlikte inceleyeceğiz. Dövmeyi yaparken birçok hata yaptım ve şimdi size yaptığım hataları tek tek anlatacağım. Açıklama kısmında kesinlikle eğitim amaçlı olmadığını, sadece dövmede kat ettiğim yolu sizlerle birlikte gözlemleyebilmek adına kanalda tuttuğumu belirtmeme rağmen kanalın en çok izlenen videolarından biri. Şimdi vakit kaybetmeden gelin bakalım ne hatalar yapmışım. Birazdan kendime bir dövme yapacağım. İlk kez bir canlı insan üzerinde dövme denemesi yapacağım. Daha son derece açıklayıcı ve harika bir giriş. Burada bazı açıklamalar yapmışım, felsefik falan konuşmalar yapmışım. Buraları geçiyorum. İsteyenler videoya gidip bunları izleyebilirler. Ben şimdi hata olan kısımlara geçiyorum. Şimdi bir stencil uygulaması yapacağız. Öncesinde bulduğumuz şu dövmeyi, evet şu kral tacını dizimin üst kısmına. Ve ilk hata geliyor. Asla bir fotoğraf üzerinden stensil almayın arkadaşlar. Çünkü fotoğraf üzerindeki görüntü zaten deforme olmuş bir görüntü olacaktır. Yani mesela bir kol üzerinde bir dövme yapılmış ve bunun fotoğrafı çekilmiş. Zaten kol kavisli bir yüzey olduğu için o görsel de kavisli bir görsel olacak. Ve siz bunu fotoğrafın üzerinden çizdiğiniz zaman bunu tekrardan kavisli bir yüzeye uyguladığınız zaman deformasyon üstüne bir deformasyon olacağı için şekil bozulacaktır. Muhakkak düz bir görsel üzerinden stensilinizi alın. Yani bir vücut üzerinde çekilmiş fotoğraftan dövmenin stensilini almayın arkadaşlar. Ancak ve ancak yaptığınızı çok iyi biliyorsanız, yani bunu mesela alıp Photoshop üzerinde gerçekten düz haline getirebilecekseniz, bunları yapabiliyorsanız olabilir. Ona bir şey diyemem. Ama bunu yapamayacaksanız kesinlikle dövme fotoğrafı üzerinden stensil almayın. Devam edelim. Ayağımın normal halinde durması lazım. Normal halindeki duruşuna bunu yerleştiriyorum. Hata 2. Ayağımın normal halinde durması lazım derken oturuyorum. Aslında normalde bunu ayakta yapmam lazım. Tabii kendime uygularken ayakta biraz zor olacağı için orada fazla da önemsememişim. Ama bu önemli bir detay. Kola bile stensil uygularken yani ayağa kaldırıp kolun bir normal duruşunu görüp ona göre yerini ayarlamanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli bir konu. Hatta bununla ilgili özel bir video da yapmak istiyorum ileriki zamanlarda. Vücudun normal duruşunun dışında bir pozisyonda stensil uygulamasını, transfer uygulamasını yaptığınızda vücut normal duruşuna geldiği zaman o görsel yamulur.
Ölümcül bir hata. Ölümcül bir hata. Asla yapmayın. Mesela bir örnek var bir arkadaşımdan bildiğim. Şu şekilde kolunu kaldırarak burasına transfer uygulamasını yapıyor dövmeci. Ve kolunu dövme bittikten sonra, bakın dövme bittikten sonra kolunu indirdiğinde o dövmedeki surat şöyle kısılmış bir vaziyette duruyor. Yani normalde kolunu kaldırdığında böyle duran surat, kolunu indirdiğinde böyle duruyor. Olmaz. Büyük tehlike. O yüzden vücudun normal pozisyonunda transferi uygulamanız lazım. Burada yaptığım hatayı görüyorsunuz. Hafifçe bastırıyorum. Bir 10 dakika bekleyeceğiz. 3 numara. 10 dakika bekleyeceğiz ama böyle değil. Transferi çıkarttıktan sonra bekleyeceğiz 10 dakika. Transfer kağıdı üzerindeyken 10 dakika beklemenize gerek yok. Hatta sıkıntılı bile. Çünkü kişi kıpırdayacağı için kağıt belki onunla birlikte kıpırdamayacağından dolayı kayabilir. Transfer dağılabilir. O yüzden transferi uyguluyoruz, çıkartıyoruz. Ondan sonra 10 dakika bekliyoruz ki orası kurusun, boya iyice kalıcı bir hale gelsin. Devam. Ve bu özel acı dindirici karışımımızdan da küçük bir bardağa koyup dövmeye. 4. Alkol almayın. Özellikle dövme yapılan kişi alkol almaması gerekiyor. Tabi burada benim içtiğim az bir miktar. Bunun bir etkisi olmamıştır. Ama alkollü bir kişi size dövme yaptırmaya geldiğinde bunu kabul etmeyin. Veya dövme yaparken alkol almasına izin vermeyin. Çünkü alkol kanı sulandıracaktır ve kanama riskini, yani kanamanın çoğalma riskini arttıracak. Sonuçta siz orada deriye delikler açıyorsunuz ve kan geliyor. Siyah boyada çok belli olmaz ama geliyor. Özellikle beyazda, renkli boyalarda kanı görürsünüz arkadaşlar. Yani burada yaptığımız şey kesinlikle çok minimal de olsa cerrahi bir operasyon gibi düşünebilirsiniz. Kan var işin içinde. O yüzden alkol almasına izin vermeyin sevgili dostlar. Yapan kişinin de alması çok doğru olmayabilir. Bence alkolsüz bir ortamda dövmenizi yapın, sonra içmeye gidersiniz. Devam. 5 numara. Size bunu gölge videosunda anlatmıştım. Gölge konusunda çok güzel bir video oldu. Onu da muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Boyamızı suyla seyreltmiyoruz. Ben burada normal içme suyu kullandım seyreltmek için. Asla arkadaşlar bunu yapmayın. Bu yapılıyor. Birçok dövmeci boyayı içme suyuyla seyreltiyor. Ama bu dövmenizin kalitesini düşürecektir. Gölge videosunda detaylarıyla anlattım. Ona bir bakarsınız. Devam.
6 numara. Arkadaşlar video boyunca çok belli olmasa da yaptığım önemli bir hata. Sonradan ben fark ettim bunu. Vazelini sürerken sadece yaptığınız noktaya süreceksiniz. Yani komple veya daha fazla bir alana vazelin sürerek devam etmeyeceksiniz. Dövmeyi yapıyorsun. Şöyle ufacık o yapacağın yere vazelini süreceksin. Devam edeceksin. Sonra biraz daha yapacağın yere süreceksin. Devam edeceksin. Böyle böyle. Adım adım, kademe kademe. Ben burada ne yaptım? Böyle komple sıvaya sıvaya vazelin süre süre devam ettim. Peki ne oldu? Altlığım silindi. Altlık silinmesi en büyük korkularından biridir bir dövmecinin. Altlık silinince bu sefer o tacın arka kulaklarını görmedim. Hepsi silinmiş gitmiş olduğu için göremedim ve onları yapmamışım. Zaten onları daha sonra ikinci bir çalışma yaparak tamamlamıştım. Vazelini ne yapıyoruz? Aşama aşama, adım adım yapacağımız yere. Zaten her dövmeye alttan yukarı doğru başlarız. Çünkü elimiz transferi silmesin diye. Ortalık çok karışacak. Dövme esnasında vazelin, boya, kan, her şey ortalık karışacak. O yüzden çok adım adım, ufak ufak ne yaptığımızdan emin, temkinli bir vaziyette ilerlememiz lazım. Vazelin sürüyorum, yapıyorum. Alttan yukarı doğru. Vazelin sürüyorum, yapıyorum. Burada benim yaptığım gibi sıvazlamıyorsunuz hepsini. Anlaştık. Biraz ama umarım iyi bir şey değil. Orta ayar bir şey oldu. Ve bir hata daha, ama bu dövmeyle alakalı değil, YouTuber hatası diyelim. Videoda müzik devam ederken arkadan konuşmaya ben devam ediyorum. Tabii bunu editlerken yaptım. Farkında olmamışım. Ondan sonra videoyu da koyunca artık bir daha da dönüşü olmadı. Çünkü bütün altyapıyı sildim. Sadece videonun komple bütün hali var. Müziği kısma ihtimalim yok. Bu videoda böyle kaldı. Hem dövmede hem de YouTube'daki gelişimimi görüyoruz arkadaşlar. Evet, 6 dövmeci hatası ve bir de YouTuber hatasıyla süreci tamamlamış oldum. Gelişmenin sonu yok arkadaşlar. Sürekli öğreneceğiz, sürekli daha iyiye gideceğiz. Ben kendimi sürekli geliştiriyorum ve sizlere de burada bir şeyler anlatarak sizlerin de benimle birlikte gelişmesini istiyorum. Güzel bir topluluk oluşturacağız. İleride workshoplar yapacağım. Kurs düşünebilirim. Bu şekilde daima daha ileriye gideceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.